Canlar, dostlar, Hazreti Ali Keremallahu Veçe adalet dinin üstündedir derken şunu kastetmiştir. Devletlerin dini olmaz. Devletlerin adaleti olur. Çünkü dini olursa devletin, sen hangi dine mensupsun, o dini savunursun. Yarın bir gün karşına bir başka dinden, bir başka mezhepten, senin mezhebinden olmayan biri veya bir inançsız ateist gelebilir. O kişilerin beklentisi nedir? Adalettir. Adaletin tesis edilmesidir. Onun için adalet dinin üstündedir. Bunu kastetmekteki amaç budur. Devletin laik olması lazım. Devletlerin dini olmaz. Devletler tüm vatandaşlarını eşit mesafede kucaklaması lazım. Eşit mesafede davranması lazım vatandaşlar.
Likey.